Şş, Songül, annemle ve babamla ne zaman tanışacaksın?
Yani onlar benimle tanışmak istiyor mu ki?
Tabii istiyorlar. Kızım sevgilimsin sen benim ya.
Ne yapıyorsun kızım ya? Git saçını başka bir yerde savur.
Ay ne diyorsun be?
Songül.
Allah Allah. Of. Bitlendin mi kızım sen?
Saçma sapan konuşma. Fakirler bitlenir.
Arkadaşlar, aramızdaki özel konuşmalar bittiyse artık dersimize dönelim mi?
Tabii hocam dönelim. Sanırım Leonardo ve Maria sahnesiyle başlayacağız değil mi?
Sonra Güney, sonra. Aa, Cenk sen gel. Aa, Kader, evet sen de gel. Hadi başlayalım.
Ee, hocam ben aşçı mıydım, hizmetçi miydim? Ben neydim ya, unuttum.
Sen ne aşçısın ne de hizmetçi. Güzeller güzeli Eliza'sın sen prensesim.
Eliza mı?
He.
Ben miyim Eliza?
Evet, sayın imparatorumuzun biricik kızı Eliza. Bellissima, çok güzelsin Eliza'm.
Ha, güzelim. Şimdi mi aklına geldi güzel oldu? Biraz geç kalmadın mı Seyis Efendi? Hı?
Geç kaldın derken bana biraz bu konuyu açar mısın Eliza?
Yo, açamam. O konu kapandı, tamam mı? Bitti. Ay. Şimdi atımı hazırlar mısın? Randevuma geç kalacağım.
Bir çocukla görüşüyormuşsunuz prenses. Öyle duydum.
Hı hı. Doğru duymuşsun.
Seviyor musun onu?
Bilmem. Çok yakışıklı bir çocuk. Ayrıca çok nazik. Umarım bir gün bana arkadaşını ayarla demez.
Nasıl ya?
Kestik. Bence burada kestik hocam. Burası kesmek için çok iyi bir yer. Tam bu mal seyisinin dumur olmuş suratında kestik. Bunlara bu kadar yeter. Evet. Sevgili Maria, seni alalım sahneye.
Ya niye böyle yapıyorsun Güney? Bırak çocuklar oynasaydı.
Hakikaten ya. Eliza ne demek istedi ben tam anlayamadım.
Anlamazsın. Çünkü geri zekalısın ya, kafa basmıyor. Herkes anladı, bir sen anlamadın. Otur şimdi yerine. Evet. <clears throat> Hocam izninizle seni sahneye alalım şöyle.
Geldim ulan geldim. Söyle bakalım ne vardı?
Ulan denmez, kibar ol biraz. Leonardo'm diyeceksin.
Leonardo, aşkım, dünyanın en tatlı erkeği. Söyle canım benim, prensim, ne vardı?
Yalnız hocam bu kız böyle konuşunca ben bütün repliklerimi unutuyorum ya. Sen bana az önce prensim mi dedin?
Dedim ulan, çok mu hoşuna gitti?
Hocam bu kadarı bana yeter. Ben sahneye oynamış kadar oldum. Eliza, neredesiniz? Heh. Ne yapıyorsanız yapın siz. Gel biz oturalım. Bu bana yetti daha.
Arkadaşlar, artık dersimize devam edelim mi? Aleyna, tekstleri dağıtır mısın?
Tabii hocam.
Teşekkürler.
Teşekkürler Aleyna.
Ev gibi.